Evet sevgili şefler, Pişirme Sanatı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzeti damağınızda kalacak mükemmel bir tantuni yapacağız. Diğer tantunilerden farklı ama muhteşem olacak. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlar kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hadi tantuninin efsanesini yapmaya geçelim. Sevgili şefler, malzemelerim dört yüz gram kadar tavuk göğsü, üç tane domatesim, bir adet mor soğan, limonum, maydanozum, lavaşım. Tavuğun içerisine koymak için toz biber ve çok az bir kajun baharatı, acı seviyorsanız pul biber. Biraz ortalama yarım yemek kaşığı kadar da domates salçam var. Salata malzemesi için sumağım ve tuzum içerisinde ekşi ve zeytinyağım var. Hadi yapmaya geçelim. Öncelikle tavuklarımı hemen alıyorum. Tavuk göğsümü şöyle hemen küp küp doğruyorum. Şöyle yatırıp elimi üzerine koyup küp küp doğramak için ikiye bölüyorum ki ince ince olsun. Birinci parçamız ve hemen kesiyoruz. Sevgili şefler, tavamızı önceden ısıtıyoruz. İçerisine çok az bir zeytinyağı ekleyip şöyle tavanın her yerine bulaşması için şöyle bir tavayı sallıyoruz. Arkasından doğradığımız tavuk göğsümüzü içerisine atıyoruz. Ve sesler geliyor. Şöyle hemen hızlıca bir karıştırıp içerisine şöyle bir bardak kadar bir suyumuzu ekliyoruz ki tavuğumuz haşlansın. Ve tavuğumuzu yumuşaması için pişmeye bırakıyoruz. Yemeğim kenarda pişerken ben domateslerimi doğrayacağım. Domatesleri böyle küçük doğruyorum. O zaman daha çok hoşuma gidiyor benim. Böyle minik minik oluyor. Dürümü sarması daha rahat. Ve görsellik açısından tabii ki. Domateslerin arkasından mor soğanı. Mor soğan böyle daha çok lezzet verdiği için kesinlikle bunu kullanmak istedim. Size de tavsiyem kesinlikle kullanın. Aroması daha güzel beyaz soğana nazaran. Şöyle hemen ince ince doğruyoruz. Ardından maydanozum. Maydanozu da hemen ince bir şekilde doğruyorum. Kabımın içerisine limonumu sıkıyorum. Daha sonra sumak ve tuzum ve nar ekşisi ve zeytinyağı. Bunu da gezdirdim. Hemen bunları bir karıştırıyorum. Evet şefler, tavuğum suyunu çekti. Tavuk suyunu çektikten sonra içerisine zeytinyağımı ekliyorum. Şöyle birazcık bol atıyorum ki yağlı olsun.
Arkasından salçamı ekliyorum ve şöyle bir salçayla kavuruyorum hemen. Salçayı kavuruyorum ki salçanın ekşi tadı gitsin. Arkasından toz biberimi pul ve pul biberimi ekliyorum. Ben acı seviyorum. Böyle kıpkırmızı. Koku muhteşem. Ve daha sonra şöyle bir su ekliyorum. Yarım su bardağı kadar. Lavaşımızı alıyoruz. Hop, içerisine atıyoruz. Önce bir lavaşımızı şöyle bir ıslıyoruz ki nemlensin. Elimizi yakmadan tabi. Lavaşı aldık. Lavaşı aldık. İçerisine tavuğumuzu ekliyoruz. Dumanlar müthiş. Arkasından hemen salatamızı yay ve sarıyoruz. Evet sevgili şefler, tantuni'm hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtirseniz herkese afiyet olsun.